Bilmem kaçıncı vukuatı işledi. Ruhum ruhunun etlerini dişledi. Kendimden kendime geldim ancak soğutmadı yüreğimi sen olmak. Ah nasıl seviyorum seni, ah nasıl beklediğimsin sanki bir nasır. Mısır tutmuş yokluğunu çekmekten. Ellerim oluyor seni anınca çelikten. Gözlerine güller ektim gözlerimle. Sen baktığında şehir gül koksun diye. Saçlarını okşadım tüm şefkatimle. Deniz hırçınlığını kenara atsın diye. Sakinliğinden doldursun sahiller. Sen gidince bozkıra dönüyor makiler. Sar hadi sarmalı hadi ol bir sarmaşık. Yeşile bürünsün kollarında bu aşık. Yazdım çizdim sustum adını. Şehir yetişti duyup imdadımı. Kıvılcım oldun gönül yangını. Sönmez sensiz su serp bir kadeh. Yazdım çizdim sustum adını. Şehir yetişti duyup imdadımı. Kıvılcım oldun gönül yangını. Sönmez sensiz su serp bir kadeh. Yanıyorum ben yağmur yağarken şehre. Konu olabilirim konusu aşk olan şiire. Sanki kalbim deve kılıklı bir pire. Nasıl gelebilirim bu sevginin üstesinden? İz bulamazsam elinden nefesinden. Bir tını duyamazsam o eşsiz sesinden. Nasıl gelebilirim bu sevginin üstesinden? Kalbim nasıl sığar seni hiç bilmem. Neyim ki ben hislerimsiz bir et parçası. Olacağım isimsiz uğurlayınca canı. Ancak arada kalan yaşam denen o şey. Seninle dolup taşmalı ki epey. Anlamı olsun hiçlikten yokluğa gidişim. Acısı dinsin günü gelince gelecek bitişim. Müsaadenle şehri taç yapayım saçlarına. Yeter ki mesafe koyma benle bakışlarına. Yazdım çizdim sustum adını. Şehir yetişti duyup imdadımı. Kıvılcım oldun gönül yangına. Sönmez sensiz su serp bir kadeh. Yazdım çizdim sustum adını. Şehir yetişti duyup imdadımı. Kıvılcım oldun gönül yangını. Sönmez sensiz su serp bir kadeh. Yazdım çizdim sustum adını. Şehir yetişti duyup imdadımı. Kıvılcım oldun gönül yangını. Sönmez sensiz su serp bir kadeh. Yazdım çizdim sustum adını. Şehir yetişti duyup imdadımı. Kıvılcım oldun gönül yangını. Sönmez sensiz su serp bir kadeh.